Milyonlarca liralık bahis oynayan futbolcular, hakemler, spor insanları, kulüp başkanları vesaireler. Ya hani ben demiştim aman çocuklar bu işlere bulaşmayın demek istemiyorum ama demek zorundayım. Oğlum ben demiştim. Bu ünlüleri falan boş verin. Onların ne olacağına hukuk, adalet, hakim karar verir. Ben size ne diyorum? Yarın öbür gün bu işlerde kullanılan hesaplarla alakalı bir operasyon yapılır. Ve siz de hasbelkader iyi niyetli, iyi niyetli olmadan bu işlere bulaşmış olursunuz. Ve sonra savcılık, polis bunu organize bir suça bağlar. Sonra bir bakarsınız ki sabahın bir köründe sizi de almışlar götürmüşler. Kumar böyle bir şeydir. Ben 1990'larda kumarhane müdürlüğü yaptığım zaman insanların neden kumar oynadıklarını tam anlayamadım. Çünkü tek bir sebebi yok. İnsanlar bir dünya sebepten dolayı kumar oynuyorlar. Yok abi ekonomi kötü, para kazanmamız lazım. Ulan para kazanmak isteyen çalışır, çalıştığı paradan da arttırır, kenara koyar, kenarda parası olur. İnsanlar ekonomi kötü diye kumar oynamazlar. Bu çok aptalca bir sebep. Olmaz. İnsanların anlamadığı şey kumarın bir eğlence olmadığıdır. Kumar bir hastalıktır diye onlarca video çektim. Gittim başka kanallarda anlattım.